Ee, yani benim birkaç tane sorum olacak. Siz kimsiniz? Niye bize böyle yardım ediyorsunuz? Sizi kim gönderdi? Size niye güvenelim?
Bana güvenmekten başka çareniz var mı?
Yok.
Heh.
O zaman çok önemli bir şey soracağım sana. Ama doğru cevap vereceksin. Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzenini kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesinin yedi ceddini doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesinin zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerin hepsini tek tek kondiklesinler.
Merhaba, selam olsun Urfa'dan bu herkese. Sesimi dinle şimdi İbne Yastayla Sancar'a. Diyarbakır'a selam olsun, iyi koydu pişlere. Yapacaksan sen bu işi şerefinle yap koçum. Manitan bu altında sağlı sola haykırış. Deprem oldu sen de gel, manitanla ilk yarış. Sus bir sus bir sus, hakim ol sen kendine. Unuttum eskilerden bir ben varım buradayım. Sabrettim azmettim, sabırda bir kadar. Karım aşkına tükürüveririm Sivas'ın eşekleri. Orada burada adam diye geçinmeyin kendinize. Kliplerde köpek gördüm, aslında köpeksiniz. Yazık değil mi hayvana, tasma size layıktır. Çektiğimin zengini para gördü kudurdu. Kerhaneye git koçum, göz boyama üç tele. Memelerini gösterip de öyle klip çekilmez. Webcam'da klip çektin H D diye yayınlanmaz. Ajdar bile senden iyi kliplerde soyunmaz. Her diyar gezdim işte çok kişiyle tanıştım. Efecan bu baş tacı, kardeşime sevgiler. Neydi o tek yürek, siz de altta kaldınız. Dinleyici kitlesi salak olmuş galiba. Gerçekleri görmezden gelmeyin be yoldaşım. Aklı sıra dinleniyor aslında rastgele. Bilmez ki bu kavat kabullenmez oysa ki. Piyasa benim piyasa Urfa, bak işte Diyarbakır. Babam diye dillerine dolanmış o sesleri. Keserim o dilleri, çekerim ben fişleri. Bizde gerçek olan var, oyuncaklar yaslanın. Gözlerine sürme çekmiş o Sancar'ın iblesi. Hardcore'de yaparmış siktiğimin bebesi. Siktiğimin bu tipinde eşek sıfatı gibi. Ortam olmuş hep kaşar, gelir rapçi çok bayat. Gelin görün semtimi, sokaklarda mürferit. Dişe diş bu, kara kan bu, sersefilin dolleri. Köpeklerle sahip olsan en öncesi istisna. Yemin olsun sarı çıyan, kepçeyle gelirim bak. Mordalikten teker teker çekerim o kılları. Akıllara zarar oldu yaptığım bu raple ben. Kafa bozdu belki sizde, reklam ile işim yok. Hem babası rap babası işte burada aslanım. Şikayetin varsa koçum noter işte önümde. Kızdırdın mı lan bebe, zorla gitti bu disim. Login verdim doldu bak, şimdilik eyvallah.
Rahat ol yani, bizimsin yani. Kemik atsam gelirsin ancak. Köprü altı oğlanı. Sesim geliyor mu sana? Şekli kime lan seni? Ayık ol yani güzelim, bizimsin hani.
M C Tevfik yirmi bir misli, altmış üç misli, Diyarbakır destek. Bu da kapak olsun.